Merhabalar, Vestel Pazarlama Ailesi'nden Kübra ben. Bugün sizlere inverter motorlu dokuz kilogram çamaşır makinemizden bahsetmek istiyorum. Çok fazla kirli çamaşırınız çıkıyor ve yıkamalarınızı yetiştiremiyorsanız, günde birçok kez çamaşır makinenizi çalıştırmanıza rağmen temizlenecek kıyafetleriniz azalmıyorsa bu ürün tam size göre. dokuz kilogram geniş yıkama kapasitesi sayesinde kirli çamaşırlarınızı tek seferde yıkayabilirsiniz. İnatçı lekelerle mücadele etmek artık çok kolay. yirmi iki farklı lekeyle savaşmak için özel yıkama opsiyonları sunar. Ayrıca titiz hanımlar için olmazsa olmaz yorgan yıkama, alerji uzmanı ve kazan temizleme gibi özel programların olduğu makine hayatımızı kolaylaştırmak için tasarlanmıştır. dokuz kilogram bin iki yüz devir çamaşır makinemizin enerji seviyesi A üç artıdır. Ancak özel inverter motoru sayesinde diğer A üç artı çamaşır makinelerine göre yüzde otuz daha fazla enerji tasarrufu sağlar. Hızlı doksan sekiz on iki serisi ürünlerimiz rengarenktir. Pembeden siyaha dilediğiniz rengi bulabilirsiniz. Hayatımızı kolaylaştıran teknolojiler sunan Vestel ailesinin bu ürününü iyi günlerde kullanmanızı dilerim.
Türkiye besleniyor.